Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung J7 Prime cihazında hesap silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Menüden ayarlar öğesine dokunun. Hesaplar ve yedeklenme sekmesine dokunun. Hesaplar sekmesine dokunun. Google hesabınıza dokunun. Hesabı kaldır öğesine dokunarak Samsung J7 Prime cihazındaki Google hesabınızı yani Android hesabınızı kalıcı olarak silebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.